Ya yürü git ya. Gerçekten yürü git.
<laughs> Oha çıktı arkadaşlar, yemin ederim çıktı. Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber çok iyi bir video çekeceğiz. Bu Mert yapamaz dediğiniz, hani Mert yapamaz tagıyla verdiğiniz şeyleri yapacaktım. Ama çok güzel bir şey gelmiş, yani çok iyi bir video fikri vermiş biri. Ee, işte Elif arkadaşlar ben gay şakası <laughs> yapacağım bugün. Zaten arkadaşlar M S P'deki tipim gay gibiydi. Biraz benden şüphelenmiş olabilir arkadaşlar. Ama bugün dediğim gibi şaka yapacağız. Şu an Discord'da ben onun trip atıyorum. Ee, nedeni zaten trip atıyordum. Çok iyi oldu. Videoya girme sebebim oldu. Aslında konuşmayacaktım bugün onunla ama arkadaşlar <laughs> burada baksanıza neler diyor. Arkadaşlar çıldırdı yemin ederim. Bayağıdır yani trip atıyorum, hiçbir cevap falan vermiyorum. O yüzden çıldırdı. Şimdi arkadaşlar bugün, e, beni arayacak ve hemen sesli arkadaşlar ona gay olduğumu <laughs> söyleyeceğim. Evet, şimdi hemen videoya geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, dedim ki bugün konuşmayacağız seninle falan, trip atıyorum işte. Ee, ama arıyor şimdi, gideceğim, diyeceğim ki bakın. Ne oldu lan?
<chuckles>
Ne oldu?
Aç.
Ne?
Ekran aç.
Hayır.
Neden?
Niye karışıyor?
<chuckles> Canım istedi.
Niye?
O zaman oyun oynayalım.
Ne oynayalım?
Ya da video açaktık. Değil mi?
Sana önemli bir şey demem lazım benim.
Ne diyeceğim?
Ama bak biraz şey tedirginim bunu söylemekte ama söylemem lazım.
Ne diyeceğim?
Niye gülüyorsun?
Gülesim geldi.
<laughs> Ben gülme, çok ciddi bir şey diyeceğim, çok ciddi.
Söyle. Ben de gülüyorum.
Ben sen gülüyorsun diye gülüyorum. Şu an üzülmen lazım hatta bunu söylerken ama
Neden?
Elif
Söyle. Hı.
bayağıdır, bayağıdır söylemek istiyordum ama söyleyemedim.
Söyle.
<laughs>
Çok yaşa.
Hep beraber. İnsan yerhamukallah der. Ne çok yaşa gerizekalı.
Ya, söylesene.
Yerhamukallah de.
Yerhamukallah.
O devamını bilmiyorum. Bir şey diyorduk da biz. Neyse arkadaşlar, onu bilenler.
Ben de bilmiyorum.
Ay ne arkadaşlar lan, kendimi videoda hissettim.
Ne?
<laughs> Oha, sana arkadaşlar diyordum.
Oha, ayıp ediyorsun şu an.
Seni bir an arkadaşım sandım.
Ben arkadaşın mıyım ha?
Ne, hangi oyun oynayalım? Arkadaşlar yanlışlıkla videoda olduğumu çaktırdım. Umarım anlamamıştır. Bilmiyorum, ona böyle yalan falan uydurdum ben şimdi, dedim yanlışlıkla videodayım falan sandım falan dedim. Yemin ederim yanlışlıkla şey dedim arkadaşlar, ama siz yine de o yerhamukallah de diyor ya bana şimdi, ben onu biliyorum. Ondan sonra denilen şeyi bilmiyordum. İhbila böyle bir şeyler de atma, onu yoruma yazın arkadaşlar. Ben unuttum.
E, bu arada nedense bu aralar çok yapmışım. Korona mıyım? Dudut. Neyse. Şu arkadaşlar hemen devam edeceğim. Hani şey yapacağım. Elif.
Dur bekle, annem çağırıyor. Bir bakıp geliyorum.
Tamam.
<coughs>
Neyse Elif bak söyleyeceğim de yani <laughs> ama dalga geçme yani, şaka falan sanma.
Söyle. Tamam söyle.
Oğlum bak şaka falan sanma vallahi diyorum.
Tamam söyle artık.
Ben gülme oğlum bak, üzüleceğim bir şey.
<chuckles> Ha, tamam. Hayır söyle hadi.
Ben şey
Hı.
başkasından hoşlanıyorum.
No.
Cidden.
Ya sus be, salak salak konuşma.
Cidden başkasından hoşlanıyorum.
<chuckles> Ne cidden sus, salak salak konuşma.
Oğlum ne? WhatsApp'tan konuşmalarımızı esas atayım mı?
Yani beni aldatıyorsun.
Hayır oğlum. Söyleyecektim zaten ama söyleyemedim.
Ya ne diyorsun ya?
İnanmıyor mu?
Ne diyorsun?
İnanmıyor mu?
İnanmıyorum ya, salak mısın?
Oğlum bak biz zaten G G olacaktık. Ben o ara hemen başkasından hoşlandım.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Mal mısın o zaman?
Ama ben telden söylesem sen takmayacaktım. Ben o yüzden sesliden aslında bugün konuşmayacaktım seninle, işte onunla sese girecektik. Ama sen söyleyeyim ondan sonra gireyim dedim.
Dalga mı geçiyorsun?
Gerizekalı niye dalga geçeyim seninle?
<chuckles> Sen dalga geçiyorsun.
Bana inanmazsan inanma lan.
WhatsApp konuşmanı S S at.
Attım WhatsApp'tan. Şşş.
Ya.
Çağrı ekleyeceğim ama kıza söylemeyeceğim.
Ya yürü git ya. Gerçekten yürü git.
<laughs> Oha çıktı arkadaşlar, yemin ederim çıktı. Gel bir lütfen. Arkadaşlar <laughs> yemin ederim çıktı. Bir gelsene. Tam söyleyeyim. Öyle git bari. <laughs> Arkadaşlar bu aldatma şakası gibi bir şey oldu galiba, bilmiyorum. Bir gel cidden. Bir kere gel. Mik kapa öyle. Bari. Yeter ki dinle be. Arkadaşlar bu gelince ben videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar şu an e, mama konuşma. Bir sese gel. Söyleyeceğim işte. E, ne zaman her şeyi. Bir gel. Yürü git ya, salak salak davranır, kendi kendine geldiğinde çağır ben. Ha. Elif. Erkek ama o işte, erkekten hoşlanıyorum.
Ha, bir kızdan değil. İkimiz olmaya karar verdik. Onunla. Ya dalga mı geçiyorsun? Lan cidden dalga geçmiyorum bu arada. <laughs> Cidden komiğime gidiyorsan böyle diyorsun. Dalga geçmiyorum ama yani ne yapayım yani? Zaten bir, bir haftadır bir hafta içinde oldu bu olaylar. Sen öyle konuşmayacaktık ya bir daha. O yüzden o ara biz onunla öyle istemeden oldu yani. Ya yürü git, gerçekten yurta benzemişsin. <laughs> Gram kalmıştı, gidiyorum ben. Gelir misin bir? Hiç, hiç mi hatırım yok? Bir gel. Ya oğlum gelsene, <laughs> gel bir. Niye çıkıyor hemen ya? Bir gel. Hayır saçma sapan konuşuyorsun <laughs> ya, iyi misin sen? Ee, ama seven sevdiğine salak mısın? Seven sevdiğin dur sev, sevgime karşılık bulduğum tek kişi oydu belki de. <laughs> Arkadaşlar çok güzel şeyler diyorum. <laughs> Biz sese gel son kez bir bir şey diyeyim. Bir daha konuşmamızı istemiyor. Zaten konuşmayız. Ama gel bir kere son kez. beş beş aydır sevgiliyiz. Bir şey söyleyeyim öyle git. Ne karşılık bulduğun tek kişiydi oydu ya, git aşırı sinirim oldu git. <laughs> Bir gel sese gel gel. Lan gel bir kere. Gelmeyeceğim diyor oğlum lan gelsene. Lan yemin ederim arkadaşlar bu arada kurgu falan yok. Kur'an nimet çarpsın yok. Allah belanı versin yok yani öyle tamamen doğa, yemin ederim şey yani. Yazmada sinir ettin. Gelir misin be? Salak salak konuşma. Sevgi bu. Engel olamazsın. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim ciddiye aldı, görünmez aldı yemin ederim. Gel gel video çekiyorum. Gel be. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim ciddiye aldı.
Direkt görünmez. Direkt Discord'dan çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Video çekiyorum gel bir dedim. Ona rağmen gelmezse arkadaşlar işler büyüdü. Video için bak. Oğlum bak, bu video için gerizekalı gibi arkadaşlar küstü. Neyse ben ikna ederim, bir şeyler ederim. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben burada şimdi ben bununla iki saat aramı düzeltmeye uğraşacağım. O yüzden bir günümü alacak bunu yapmak. Siz de bir on saniyelik like'ınızı atıverin arkadaşlar. Evet yazıyor şu an. Ya dede. Gelsene la. <laughs> Alo Elif. Nereye gittin lan? <laughs> Sen... Arkadaşlar video böyle.